Sararan ya da kararan bir yaprak köküyle olan irtibatını kesmiş demektir. Ve dalından kopan köküyle irtibatını kesen bir yaprak kurumaya mahkumdur. Bu misalden hareketle sosyal varlıklar olarak bizler de tarihi köklerimiz ile irtibatımızı sağlam tuttuğumuz müddetçe kuvvet buluruz, taze kalabiliriz. Tarihi köklerinden ayrılıp onlara sırtını dönen kimseler, milletler kurumaya, yozlaşmaya mahkumdurlar. Adeta rüzgarın önünde savrulan bir yaprak gibi oradan oraya savrulur dururlar. Ne eski yaşayışını taklit edebilirler, ne de yenilere benzeyebilirler. Arada derede böylesi enteresan bir vaziyette kalırlar. O açıdan bizler tarih ile olan münasebetimizi kuvvetlendirmemiz gerekir. Bugün maalesef tarih ile olan münasebetimiz düşmanlarımız tarafından koparılmaya çalışılıyor. Ecdadına, nesline düşman yetiştirilmeye gayret gösteriliyor. Bir insanın mazisi ne kadar kötü olursa olsun insan mazisiyle vardır. İyisiyle, kötüsüyle, doğrusuyla, yanlışıyla ki elhamdülillah mazimiz parlak. Şöyle dönüp tarihimize baktığımız zaman utanacağımız bir maziye sahip değiliz. Aksine iftihar edebileceğimiz, dünyada Osmanlılar, ondan önce Selçuklular, yani bin yıldan beridir İslam'a bayraktarlık yapmış bir milletin evlatlarıyız elhamdülillah. Rabbim bin yıldan beridir İslam'a sancaktarlık yapmış şu aziz milletin evlatlarını kıyamete kadar payidar eylesin. Muvakkat arızalar ile perişan eylemesin. Rabbim devletimize, milletimize zeval vermesin. Birlik şuuru içerisinde yaşama gayreti bizlere ihsan eylesin. Ayet-i kerimede وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın. وَاذْكُرُوا نِعْمَةَ اللّٰهِ عَلَيْكُمْ اِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا. Düşünün ki siz bir ateş çukurunun etrafındaydınız. Allah sizin kalplerinizi birbirine ısındırdı ve bu vesileyle kardeşler oldunuz. İşte kıymetli kardeşlerim, bu ayet-i kerimenin ilk muhatabı ensar ve muhacir ve aralarında düşmanlık bulunan kimseler.
Allah onların kalplerini birbirine ısındırdı. Ancak Allah ısındırmamış olsaydı sen yeryüzünde bütün mal varlığını infak etmiş olsan da onların kalplerini birbirine ısındıramazdın buyuruyor. Peki ısındırdı da hangi paydada topladı onları? Dil paydasında mı? Irk paydasında mı? Kültür paydasında mı? Hayır. İslamiyet paydasında onları bir araya getirdi. Çünkü İslamiyet fıtridir, fıtrata uygundur ve İslamiyet'in prensipleri insanın yaratılışına muvafıktır. Dolayısıyla İslam paydasında buluştuğumuz takdirde hiçbir izafi değer bizi ayıramaz. Ama izafi değerler üzerinden konuları değerlendirir ve varlığımızı onun üzerine inşa edersek maalesef çok ciddi arızalar ile karşı karşıyayız demektir. Bizler birbirimizi Allah için seven kullarız. Ve arşın gölgesinde gölgelendirilecek yedi sınıf insandan birisi bizler olacağız. Allah için birbirimizi sevdiğimizden. Yoksa benim ırkımdan olduğu için, benim dilimi konuştuğu için veya benim kültürüme sahip olduğu için değil, elbette bunlar birer yakınlık vesilesidir. Ancak Allah nezdinde bunların bir kıymeti yoktur. İnna Allaha la yanzuru ila suverikum ve emvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Allah suretlerinize ve mallarınıza bakmaz, Allah kalplerinize ve amellerinize bakar. İşte Allah nezdinde makbul olmanın şartı herhangi bir ırka mensup olmak değil, aksine takvalı olmaktır. Çokça derslerimizde işlediğim bir konudur. Namaz saflarımız bizlere çok şeyler anlatır. Ah bir şunu anlayabilsek. Bizler namazda aynı safta, aynı hizada herhangi bir millete imtiyaz tanımaksızın Kabe-i Muazzama başta olmak üzere mescitlerimizde saf tutarız. Allah der ki bize, hiçbirinizin ötekine üstünlüğü yoktur takva müstesna. Beş vakit namaza gelen bir insanın bu şuuru iyice kavramış olması lazım. Bir mümin kardeşini o veya şu sebepten ötürü ötekileştirmemesi lazım. Allah eğer size birini misafir yapma, birini ağırlama imkanı tanımış ise bunu lütuf bilmeniz lazım. Lütuf bilmemiz lazım. İnsan misafirini kovar mı kardeşim? Eğer böyle yaparsak mazlumlar içimizden çıkıp gittikten sonra belaların, afetlerin üstümüze gelmesi kaçınılmaz olacaktır. Sadaka bela ve musibeti defettiği gibi Aynı şekilde muhtaç olan insanların da aramızda bulunması musibetlerin bertaraf olmasına vesile olacaktır. Değerli dostlarım, kıymetli kardeşlerim, bir Müslüman olarak ferasetli olup gözümüzü açmamız lazım. Bugün bir şehirde tarihte helak olmuş peygamberlerin ümmetlerinin işlemiş olduğu bütün günahlar işleniyor. Bir gecede. Peki neden helak olmuyor? Demek ki Cenab-ı Hakk'ın saydığı, değer verdiği bir şeyler var ki helak etmiyor. O açıdan efendim kendi elimiz ile aleyhimize gayret göstermeyelim. Bir takım fitneci, bir takım provokatif eylemler vasıtasıyla ümmeti bölmek, ümmeti birbirine düşürmek, birbiriyle uğraştırıp onların yeraltı ve yerüstü kaynaklarından istifade edenlere fırsat vermemek lazım. وَلَا تَنَازَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبَ رِيحُكُمْ وَاصْبِرُوا. Ey iman edenler, birbiriniz ile uğraşmayınız. Uğraştığınız takdirde gücünüz, kuvvetiniz dağılır. İki yiğit birbiriyle uğraşırsa küçük bir çocuk ikisini de dövebilir. İki dağ terazinin ayrı kefesinde olursa küçük bir nohut veya ceviz birini kaldırır, ötekisini indirebilir. Ama sırt sırta, omuz omuza davrandıkları zaman düşman onları halt edemez.